Elmalı, Likya'nın kuzeyini temsil eden önemli şehirlerden biridir. İlçe, çeşitli medeniyetlerle iç içe yaşamış bir yöredir. Cumbaları, eski tip pencereleri ve parlak renkleriyle ilçeyi süsleyen evlerse zamanın çok gerilerinden bugünü anlatırcasına hala dimdik ayaktadır. Sadece yaşama değil, seyirlik zamanlara da ilham kaynağı olan çift cumbalı ahşap Elmalı evleri en az Safranbolu evleri kadar otantik bir yapıya sahiptir ve karakteristik özelliklerinin çoğunu bugüne kadar korumayı başarmıştır. Geleneksel kültürün gündelik yaşama içerisinde korunmaya çalışıldığı Elmalı'da yöresel sanatlar ve şenlikler yüzlerce yıl boyunca bölgeye uğrayan yörüklerin desen ve renk zenginliğiyle yoğrulmuştur. Bu zenginliğin hissedildiği yöre el sanatları açısından da oldukça zengindir. El sanatları arasında bakırcılık ve demircilik başta gelmektedir. Yöresel lezzetler arasında yer alan helva da Elmalı'nın dünyaca tanınmış simgeleri arasında yer almaktadır. Türkiye'de kendine has lezzete sahip olan leblebi üretimi yoğun olarak yapılan ilçede küçük ev işletmeleri halinde leblebicilik nesilden nesile aktarılmaktadır. Özellikle Osmanlı izleri taşıyan ilçede çeşitli zamanlarda yöresel etkinliklerin düzenlendiği festival ve şenlikler gerçekleştirilmektedir. Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait mimari yapılar arasında camiler ve medreseler yer almaktadır. Bu yapılardaki işlemeler ve mimari özellikler de dikkat çekmektedir. Camilerin içinde üstü kemerli büyük pencereler ve dış cephelerle kubbe içinde yer alan çiniler ziyaretçilerden büyük ilgi görmektedir. İlçede bulunan bu medreselerde yaşadıkları dönemlerde konularında uzman alimler ve bilim adamları yetiştirilmiştir. Tarihi Elmalı Yeşilyayla güreşleri her yıl Eylül ayının ilk haftası yapılmaktadır. Anadolu'ya has bir spor olan yağlı güreşler Elmalı'da her sene şenlikler eşliğinde geleneksel olarak düzenlenmektedir. Türkiye'nin üretim hacminin yaklaşık yüzde on ikisini karşılayan ve bölgeye adını veren elma üretimi de yoğun olarak yapılmaktadır. Kendine özgü tadıyla yörenin elmaları ülke genelinde tanınmaktadır. Yiğitliğin, aklın, inancın, sevginin simgesi olarak tanınan Türk düşünürlerinden Abdal Musa Sultan, günümüzden yaklaşık altı yüz yıl önce yaşamıştır. Ölümünün üzerinden altı yüz yıllık bir süre geçmesine karşın Anadolu insanının bu soylu Anadolu erenine saygısı devam etmektedir. Ayrıca bölgede her sene düzenlenen çeşitli etkinliklerle de sosyal ve kültürel yaşam canlandırılmaktadır.
Nesiller boyu özenle korunan kültürü, birbirinden güzel doğal oluşumları ve tertemiz havasıyla Elmalı, Antalya'nın en güzel ilçeleri arasında yer almaktadır.